Hayatın Gerçekleri adlı belgeselimizdeki kişiler tamamen gerçektir. Hayal ürünü yoktur. Bu programda ürün yerleştirme bulunmamaktadır. İyi seyirler dileriz. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalinin, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin yegane temeli budur. Ne güzel söylemiş Mustafa Kemal Atatürk. Öğretmenler, yeni nesil sizlerin eseri olacaktır. Ama gelin görün ki Türkiye Cumhuriyeti'nde yeni nesil bertaraf olmuştur. Yeni nesil yok oluyor. Yeni neslin yarısı TikTokçu olmuş. Yarısı gelecek kaygısı. İşte biz gelecek kaygısı yaşayanları ele aldık. Bu kişiler ve şahıslar gerçektir. İşte gelecek kaygısı yaşayan gençler. Acaba neyin tartışması bu? İşte bu. Maalesef çok kötü. Görüyorsunuz. Herkes kara kara düşünüyor. Maalesef bu gençliğin hali ne olacak? Merhaba arkadaşım. Nasıl gidiyor hayat? Çok üzücü. Gelecekte bir planın var mı? İşte konuşmayı unutmuş bir arkadaşımız. Artık ne yapacağını kendi de bilmiyor. Her şey kötü diyor. Gerçekten de durum çok kötüydü. Şu anda bir TikTokçunun yanındayız. Geçimini TikTok'la sağlıyor.
Atıldı, geri atıldı. Dayı olmuyor. İkimiz okulun interneti.
Kendisinin gelecek kaygısı yok. Ekranın kölesi olmuş.
Elisa seni tanımıyorum bu arada.
İşte bunlar TikTok'un kölesi.
Ya baba sen de bir kapat hele ya.
TikTok'tan para kazanan gel.
Kertenkeleler.
Hani lan bir gül gelmedi be.